Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte AMD Ryzen serisini inceleyeceğiz arkadaşlar. Daha önceki bir videomuzda Intel Core serisini incelemiştik arkadaşlar. Bugün de AMD Ryzen serisini inceleyeceğiz arkadaşlar. İsterseniz sunumumuza başlayalım. Birinci nesil Ryzen Zen serisi, Zen mimarisi işlemciler arkadaşlar. AMD'nin ilk Ryzen işlemci serisiydi. İşlemciler 14 nanometre ve 12 nanometre teknolojileri arasında üretilmekteydi arkadaşlar. Ailenin en güçlü işlemcileri ise Ryzen 7 1700X, Ryzen 5 1600, Ryzen 5 1600X, Ryzen 5 1600 AF. Zaten Ryzen 5 1600 AF işlemci tam bir efsaneydi yani diyelim. Bu seride Ryzen 9 işlemcisi yoktu arkadaşlar. Zaten Ryzen 5 1600 AF'nin nasıl bir efsane olduğunu birazdan anlatacağız. Bir sonraki sayfamıza geçelim. Ryzen 5 1600 AF hakkında birkaç bir şeyden değineceğim arkadaşlar. Bu işlemci normal bir birinci nesil Ryzen 5 değildi arkadaşlar. Bu Ryzen 5 1600 AF Zen mimarisiyle gelmesine rağmen ikinci nesil Ryzen 5 2600'ün kırpılmış versiyonuydu arkadaşlar. Zen mimarisiyle geliyordu. Ancak 12 nanometre üretim teknolojisine sahipti arkadaşlar. O 12 nanometre üretim teknolojisine sahip olduğu için diğer normal Ryzen 5'ten çok daha güzel bir şekilde overclock yapılabiliyordu arkadaşlar. Yani bu işlemciyle sıvı soğutma takıp, çok güçlü sıvı soğutmalar takıp, çok güçlü ekran kartları takıp overclock'un dibine vurup fantezi yapan arkadaşlarımız var arkadaşlar. Cidden efsane bir işlemciydi. O dönemin gayet güzel bir işlemcisiydi. Sonraki sayfamıza geçelim. İşlemciler ikinci nesil Ryzen Zen Plus mimarisi arkadaşlar. Zen Plus mimarisine sahip ikinci nesil Ryzen işlemciler arkadaşlar. Bu işlemciler 7 nanometre üretim teknolojisiyle üretilmekteydi arkadaşlar. AMD artık 7 nanometre üretim teknolojisine geçmişti. 7 nanometre teknolojisi o zamanlar için bayağı iyi bir değerdi. Ailenin en güçlü üyelerine bakacak olursak Ryzen 5 2600, Ryzen 5 2600X ve Ryzen 7 2700X vardı arkadaşlar.
Benim favori işlemcim zaten Ryzen 5 2600X ile Ryzen 7 2700X. Araya bir tane Ryzen 5 3 2600'ü de koyabiliriz. Bu seride Ryzen 9 işlemciler yoktu arkadaşlar. Birinci nesilde olduğu gibi. Sonraki neslimize geçebiliriz arkadaşlar. Üçüncü nesil Ryzen Zen 2 mimarisine sahip işlemciler arkadaşlar. AMD'nin en iyi fiyat performans serisiydi. Bunu neden söylüyorum arkadaşlar? Artık AMD tarafında 5. nesil Ryzen'ler çıktı. Zen 3 mimarisine sahip. Onun dışında Ryzen 4. nesil vardı. Ancak Ryzen Pro ailesine sahipti o 4. nesiller. APU şekilde çıkmıştı. Yani bu da Ryzen 4. nesilde laptop işlemcileri çıkmıştı. Masaüstü için gelmemişti 4. nesil. Zaten 5. nesil şu anlık için biraz pahalı bir işlemci serisi arkadaşlar. Onun yerine zaten almanız gereken en güncel işlemci, alabildiğiniz en güncel işlemci fiyat performansı işlemci serisi 3. nesil Ryzen Zen 2 mimarisine sahip olan işlemcilerdi arkadaşlar. İşlemciler 7 nanometre ile üretilmekteydi. Yine ikinci nesilde olduğu gibi 7 nanometre teknolojisi ile üretilmekteydi. Ailenin en güçlü üyelerine bakacak olursak Ryzen 5 3600, zaten bu Ryzen 5 serisi böyle her nesilde efsane olan bir <laughs> işlemci yani. Ryzen 5 3600, Ryzen 5 3600X, Ryzen 7 3700X, Ryzen 9 3900X, Ryzen 9 3950X, Ryzen 9 3950 XT. <laughs> Yani Ryzen 9 olarak cidden AMD burada bir sürü işlemci çıkarmıştı. Hatta böyle bir sürü Ryzen 9 vardı. Bu seride artık Ryzen 9 işlemciler gelmişti arkadaşlar. Bir sonraki işlemci serimize geçebiliriz. Arkadaşlar 4. nesil Ryzen Zen 2, Zen Plus mimarisine sahip böyle karışık işlemciler. Laptop pazarında AMD biraz daha ilerlemek için 4. nesil Ryzen işlemcileri çıkartmıştı. Bu işlemciler hakkında pek bir bilgi bulunmamakta arkadaşlar. Zaten biraz internette araştırıp bakmaya çalıştığınızda fazla bir bilgiye erişemiyorsunuz. Bunun nedeni de zaten masaüstü için fazla bir şey yok. Yani bu Ryzen 4. nesil için fazla bir masaüstü işlemci çıkmamıştı. Genel olarak laptoplar için de bu işlemciler APU olarak piyasaya çıkmıştı arkadaşlar. Bu işlemciler yani APU'ydu. APU ne demek ona bir bakalım. İşlemcinin içinde grafik yongası oluyor arkadaşlar. Dahili grafik yongası oluyor. AMD'nin işlemcilerine APU diyorlar. Bu işlemcinin içinde örneğin Radeon grafikleri oluyor. Vega grafikleri oluyor.
Ryzen Pro ailesinden işlemcilerde arkadaşlar. Pek fazla kullanılmayan işlemcilerde arkadaşlar. Bu işlemciler laptoplar için çıkmıştı. Şimdi sonraki 5. nesil serimize geçebiliriz arkadaşlar. 5. nesil Ryzen Zen 3 mimarisine sahip işlemciler arkadaşlar. Yeni çıkan işlemciler arkadaşlar. Yaklaşık bir ay önce, 2 ay önce tanıtıldı. Fiyat performans için gayet güzel işlemciler. Tabii fiyatı biraz daha <laughs> ucuzlamasını bekliyoruz Türkiye'de. Çünkü şu an gayet pahalılar yani. Ryzen 5 5600 bile şu an 3000 lira 4000 lira civarında satılıyor. 7 nanometre üretim teknolojisi zaten bu klasik oldu artık AMD'de. Yani 7 nanometreden geliştirmemesinin nedeni AMD önünde Intel gibi bir zayıf bir rakip olduğu için kendini fazla geliştiremiyor. Çünkü Intel 14 nanometrede takıldı. Bir türlü çıkamıyor 14 nanometreden. O 14 nanometrenin üzerine birkaç tane artı işareti koyup duruyor yıllar içerisinde. Ama gerçi 11. nesil Tiger Lake işlemcilerde 10 nanometreye düşebildik. <laughs> Şükür yani. <laughs> Intel tarafından nanometre bir türlü düşemiyor. Ama 7 nanometreden aşağı inmek de o kadar da kolay bir şey değil. Çünkü arkadaşlar fiziksel boyut sınırları var. Yani bir minnacık bir alanın içine ne kadar çekirdek sığdırabilirsiniz? Ne kadar onun bir çünkü hacmi var. O çekirdekleri ne kadar küçültürseniz o kadar fazla ısı üretimi artıyor. O kadar fazla güç tüketiyor. Birbirlerine çok yakın oluyorlar. Yani biraz daha zor oluyor bu 7 nanometreden işte Apple 5 nanometre M1 işlemcilerini tanıttı. Ama 5 nanometreye düşmek de yani cidden zor bir şey. AMD'de biraz bekleyip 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 6. ya da 7. nesil işlemcide sanırım 4 ya da 3 nanometreye düşecektir diye planlıyorum, düşünüyorum. Bir sonra bu işlemcimiz bu kadardı arkadaşlar. Bu videomuz bugünlük bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basıp kanala abone olursanız beni mutlu edersiniz. Aynı zamanda yeni gelen videolarımdan haberdar olabilmek için de yandaki zil ikonuna basabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.